Biz bir şehre gittiğimizde genellikle önce yerel marketlerine gidip ürünlerin fiyatlarını kontrol ederiz. Sonra şehir turumuzda lokanta ve yeme içme dükkanlarından lokal tatları deneriz. Son olarak da genellikle kahvaltı ve bir öğünün alışverişini yapıp gezimizi ekonomik hale getiriyoruz.
Ucuza alışveriş yeri arıyoruz. Şu anda Coperto'ya geldik.
Coperto bence park demek.
O da olabilir ama ha bilmiyorum, olabilir de.
Park olmuyor da bilir. Şu anda arabamızı kiraladık. Eve giderken bir market alışverişi yapacağız. Yiyeceğimiz böyle kahvaltılık ve akşam yemeği için içeceklerimizi vesairelerimizi alacağız buradan. Ondan sonra da eve gideceğiz. Henüz check-in'imizi yapamadık.
Hadi bakalım. Nasıl fiyatlar sence?
İyi gibi ya. Bilmiyorum ki. Türkiye'de de çok peynir almadığım için. Şu offerlar varmış. Bu 2.44'müş mesela. Bu güzel.
Ne peyniri o?
Şey gibi ya. Camembert gibi bir şey. Brie.
Evet, 0.99 iyi bir fiyat. O da brie 0.99 yine iyi.
Brie 2.59 bu.
Hangisi? Ha, gramından dolayı. 2.49.
Bence iyi ya. Bunu alalım.
Alalım.
Güzeldi değil mi Merve?
Ha, güzel.
No, son trufas, chavala.
Son las trufas me gusta.
Polenta ama bunlar çok büyük.
Bunlar gramına göre galiba değişiyor. Bak şu da şey panettone de 15, ne 16 euro gibi.
Olabilir.
Wow.
Bak şunlar bir buçuk.
Aslında sen dur. İçeri giriyorum. Aynı zamanda şey de şaraphane. Buongiorno. Bak şurada şeyler var.
Evet, sta lavorando.
Limoncello. Demin gördüm meloncello. Herhalde bu Hello. Ciao.
Etle beraber.
Ne aldın şimdi? Sen dish of the day.
Benimki dish of the day. Bu spagetti.
Yok abi, al sen al.
Evet. Burada ne var?
Bu Parmigiani, mozzarella.
Parmigiani. Burada mozzarella var. Aa, burada da ıspanaklı makarna olması gerekiyor ama bakalım tadı nasılmış. Manzaramız güzelmiş. Böyle bir manzara.
Evet, Merve acıkmış. Daha siparişler gelmeden kuru ekmeğimizi yiyor. Manzaramız böyle. Nasıl? Bellissimo.
Perfetto.
<laughs> Perfetto. Oo, burada acıkmış birisi daha var. <laughs> Aynen. Evet. İtalya'ya gelmişken yapılması gereken en lokal aktivitelerden bir tanesi bir tane pub'a gidip barda espresso istemeniz. Shot şeklinde atıp yolunuza devam edebiliyorsunuz. Çok efektif.
Ne kadar? 1 euro mu?
1 euro genelde. Yani bu tarz köylerde 1 euro. Bizim kıraathanelerden hallice. Genelde yaşlılar var.
Tamam mı? Tamam.
<laughs> Ayıldım. <laughs> Öyle.
Ne oldu?
Sert.
Ben içemem.
İçersin ya.
Bayılırım ben.
Ciao.
Madem İtalya'dayız dedik. Bugün kaçıncı günümüz olduğunu hatırlamıyorum ama bugüne risotto yapalım diyoruz.
3 ya da 4. günümüz. Bir şöyle gidelim. Bir ilk gün pizza ve salata yedik.
Hmm.
İkinci gün spagetti, köfte, salata yedik. Üçüncü gün
Hmm. Hmm.
Et.
bugün mü?
Bugün üçüncü gün mü?
Üçüncü akşam değil mi bu? Yok, dün kremadaydık.
Üçüncü akşam.
Evet, o zaman gnocchi yaptık.
Ha, noche
İtalyan
Evet.
yaptık.
gnocchi.
İyi.
Ravioli'ye yeltendik ama
İyi oldu orada.
Ama yiyemedik. İçinde istemediğimiz bazı malzemeler vardı.
yiyemedik. Hı hı.
Hı hı.
Gnocchi ve spagetti yaptık yine dün. Salatamız da vardı.
Hı hı.
Bol sulu bir salatamız vardı. Bugün ravioli.
Hı.
Yok pardon. Şey neydi bu?
E, yok ya.
Hı.
Risotto.
Risotto. <laughs> Salata, et ve
<laughs> Ne yaptınız?
Şey babam
çorba yapıyoruz.
Bu da bal kabaklı bir
Çorbamız
şey yaptı ya
çorba.
aynen.
ona ya.
Eve havuçlu, sebzeli.
Teller arka taraftan çıktı yerlere bir ufak mermi kapatsın onu.
Etimiz dana kesim. <laughs> Tam olarak bilemiyorum etin özelliğini.
Dana dana.
Oralarda olursa. Ama şeyi kapıyı beton dökmesin oralara, tamam mı?
Risottomuzu da domatesli, sarımsaklı, fesleğenli yapacağız. Şimdi bakalım nasıl olacak. İlk defa yapıyoruz bu arada. Sanki oldu bunun şeyi.
Bence dökebiliriz içine.
Yok ya, yapmasın da orada değişik belki kapıya başka desenler yaparız orada.
Bence de. Suyumuzu da kaynattık. İtalya'da kettle koymuyorlar mutfağa. Dipnot.
Güzel olsun ya orası. Şimdi bir anlamı yok zaten onların.
Bunu Türk usulü ben pizza gibi şey pizza diyorum ya kafa gitti.
Ben gelince desen mesen
Pilav gibi.
Şey gibi aynen pilav gibi yapalım.
yaparız orada. Taş toplarız falan. Öyle bir şeyler yaparız. Onu hiç ellemesin orayı. Ama Leon'un kaçtığı yerlere şey yapsın onları. İşte tel.
Hepsini kullanacağız ki dolapta bir şey bırakmayalım çünkü bu geceden sonra bir gecemiz daha var.
Ha, yağmur mu? Hı, hadi ya.
Sonra yola çıkıyoruz. O yüzden de tüm malzemelerimizi şey yapacağız.
Hı. İyi. Senin başın nasıl oldu? Duş aldın mı?
Bitirmemiz lazım. Şöyle şimdi pilav gibi bunu bir çevirelim.
Hı.
En son üstüne şurada emantel doğradık.
Hı.
Onu şey yapacağız, koyacağız. Aslında İtalyan-Türk karışımı bir mutfak oldu bu.
Hı. Hı hı.
Zaten Türk mutfağı da biraz benziyor diyebiliriz. Yani bizim mutfağımız daha güzel de.
Hı. Hı.
Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere domates soslu peynirli risotto yapıyoruz.
İyi bize iyiyiz işte biz de. Buradayız da. Şey bize benim telefon
Ama niye bal kabaklı havuçlu çorba bizim çok fazla olan bir şey değil de
Ne
lazım ya.
ki.
ben yılbaşına balkabağı yaptım da yemediler ya.
Ya iyi de çok Türk usulü bir şey değil ki.
Babam biraz verse ona bir 2500 lira verse
İşte o yüzden yenmedi.
Şimdi niye gitti balkabağı yemeyenler balkabağı seçti?
iyi olur sana.
Ya o öyledir. Sen öyle insanlara bakma.
Babamın hesabı da kendi kurduğu hesabından çekebilir öyle.
Galeyana gelme.
Bunun vergi kartı hesabından çekebilir yani.
Burada danalarımız da onu da tam olarak bilmiyorum böyle köftemsi bir
2500 çeksin
Sen
şey.
oradan.
bence bu tamam mı?
Versin.
Bunu kaldıralım.
O tamam.
Ha?
Kahveyi de bir kaldıralım. Sonra içeceğiz bunu zaten soğuk da olsa.
Gülümsenin orada mı?